Cars Toon. Mater'ın abartılı hikayeleri.
Yalanım varsa bozulayım.
Çekici Mater. Tokyo Mater. Şirin Huni Moteli. İşte burada.
Günaydın millet. Gayet sakin bir gün.
Hey sefiller!
Kayıyorum bebeğim. Benim kasabamda olmaz. Buraya gelin ithal serseriler.
Hey Şerif, üstlerine varma.
Ben de ithal arabaydım.
Ne? <laughs> Mümkün değil.
Mümkün. Her şeyin başladığı o gün... Merhaba, bir çekiciye ihtiyacın var gibi görünüyor.
Evet ama çok uzakta.
Yok canım, hiçbir yer çekici Mater'a göre çok uzakta değildir.
<laughs>
Tokyo.
Artık sloganımı değiştirmeliyim. Pekala, geldik.
Domo arigato, Sayın Bay Domates.
Size de doyu taşımaşte efendim. Oo.
This is Tokyo when we pump that gas.
Bu da ne ya? <laughs> Merhaba hanımlar.
Kusuto na. Drifto de sobuda.
Af buyur.
Seni kayma yarışına davet ediyor.
Kayma yarışı.
Seninle gece yarısı yarışacağız.
Dost canlısı görünüyorlar.
Matersan, kazanmak istiyorsan sana gereken modifikasyon.
Modifiye! Modifiye! O da ne?
Oo.
Hmm, iyi görünüyorsun. Yarışabilir misin?
<laughs> Acaba yarışabilir miyim?
Konbanwa otobaylar. İkinizden onurlu bir yarış bekliyorum. Tokyo Kulesi'nin zirvesine kadar yarışacaksınız. Flamayı ilk alan kayma kralı olacak.
Kaybedene ne olacak?
Kaybedenin tüm ekstra aksesuarları sökülüp basit bir araba olacak. Basit.
İyi de o kadar da şık olmuştum.
Hazır. Bekle. Başla.
Huhu!
Oh! Oh!
Kamyon bozuntusu. Kayamıyorsun beceriksiz. Kaybedeceksin. <laughs>
Görürsün sen. Ah! Hoş geldiniz. Arigato. Ah! Ah!
Buraya gel seni ithal serseri.
Donat Evi.
Dikkat edin. Açılın.
Donat, Donat'a bayılırım.
Merhaba.
İyi hareket ama pek yeterli değil. Ninjalar saldırın.
Oy ninjalar.
Ne, ninjalar mı? Ne yaptın peki?
Hadi oradan biliyorsun. Sen de oradaydın çünkü.
Ha?
Şimşek Ejder McQueen.
Ben bu işi hallederim. Ejder stiliyle.
Dönen ejder saldırısı.
Ciao. Hey, evet.
Olamaz. Neredeyse kuleye ulaştı.
Çabuk ol, beni izle.
Peşindeyim.
Kaymaya devam.
Ha? Ha?
Wow! <laughs> Bana bak. Harika kayıyorum. Oh! Oh!
Oh!
Oh!
Ya!
Oh, dikkat et.
Oh!
Oh! Olamaz. Yolumuz bitiyor.
Tehlike.
Oh, duramıyorum.
Atlasana!
Şimşek Ejderi alev topu.
Oh! Oh! Geronimo!
Zafer artık benim.
Ha, bak sen geldin demek.
Ha, sen nereden geldin?
Radyatör kasabasından geldim. Vır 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 vır.
Sen beni asla geçemezsin.
Seni geçerim.
Geçemezsin.
Geçerim.
Geçemezsin. Geçemezsin.
Geçerim, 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 geçerim.
Geçemezsin, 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 geçemezsin. Kes şunu!
Aa! Ben kazandım.
Hayır! Oh, basit oldum. <laughs>
이렇게 우리는 영원한 친구란다.
세상 그 어디든 함께면 문제없어.
İşte bu şekilde Tokyo Mater kayan arabalar kralı oldum.
Ne? Mater, bunların hiçbiri olmadı.
Öyle mi? Öyle san sen.
Modifiye.
Bana baksana sen. Tabii modifiyeyim. Ay. Ay. Oo, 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 oo. Ay. Oo.
Seslendirme yönetmeni Yeşim Kopan, çevirmen Murat Karahan, seslendirenler Mater Osman Gidişoğlu, McQueen Yekta Kopan, İtosan Erhan Ali, Kabuto Bahtiyar Engin, Şerif Tuna Öztunç, Samuray Ali Hekimoğlu. İmaj Stüdyoları.